Futbol severler.
Dop dolu bir programla karşınızdayız.
Bugün skorboarda baktığınızda Galatasaray için harika görünen bir galibiyeti, Alanyaspor maçını biraz deşeceğiz. Çünkü kağıt üzerindeki bu kusursuz zaferin arkasında aslında şampiyonluk yolu için ciddi uyarı sinyalleri yatan bazı önemli sorunlar var. Gelin bu maça taktik bir mercekle hep birlikte bakalım. Yani maçı şöyle bir dışarıdan baktığımızda her şey yolunda, değil mi? Zorlu Alanya deplasmanından 1-0'lık net bir galibiyetle dönüyorsunuz. Cebinize altın değerinde 3 puanı daha koyuyorsunuz. İlk bakışta görev tamamlanmış gibi duruyor. Hatta bu öyle sıradan bir galibiyet de değil. Bu zaferle birlikte Galatasaray ligdeki galibiyet serisini tam 7 maça çıkardı. Sezona yaptığı o tarihi başlangıcı da böylece sürdürmüş oldu. Yani sayılar, istatistikler, kağıt üzerindeki her şey bize mutlak bir hakimiyeti, durdurulamaz bir takımı anlatıyor. İşte bütün meselenin kilitlendiği yerde tam olarak burası. Madem sonuç bu kadar parlak, seri bu kadar etkileyici, peki sahadaki futbol neden bu kadar ağır eleştiriler aldı? İşte bu büyük çelişki aslında bize galibiyetin ardında yatan ve gözden kaçan taktiksel zayıflıkları anlamak için bir kapı aralıyor. O zaman gelin işe en tepeden, yani teknik direktör Okan Buruk'un maç planından ve oyuna müdahalelerinden başlayalım. Çünkü eleştirilerin merkezinde kenardan takıma yansıyan o zihniyet var. Şimdi slayta baktığımızda maçın hikayesi aslında çok net bir şekilde ikiye ayrılıyor. Başta bir plan var ve planın ilk kısmı tıkır tıkır işliyor. Erken gol bulunuyor, harika. Ama <laughs> ya sonrası işte film orada kopuyor. Planın ikinci adımı, yani sakin paslarla oyunu domine edip maçı bitirecek ikinci golü arama kısmı tamamen rafa kalktı. Galatasaray ikinci golü aramak yerine skoru korumaya geçti ve oyunun kontrolünü kendi elleriyle rakibe hediye etti. Hocanın yaptığı değişikliklere baktığımızda da bu skoru koruma telaşını çok net görüyoruz. Özellikle de hamlelerin zamanlaması ve kimin yerine kimin girdiği çok şey anlatıyor. Mesela 46'da Torreira gibi pas ustası bir beyni oyundan alıp Lemina'yı sokmak orta sahanın top tutma kapasitesini düşürdü. 77'de hücumcu Sane yerine savunmacı Metehan'ı almaksa artık ikinci golü arama niyetinin kalmadığının açık bir ilanıydı. 85'teki Osimhen hamlesi ise tamamen maçı soğutmaya yönelikti. Yani bunlar maçı kazanmaya değil, maçı kaybetmemeye yönelik hamlelerdi. Ve işte kaynaktaki bu alıntı durumu tek cümlede özetliyor aslında. Analize göre şampiyonluğu oynayan büyük bir takımın 1-0 öndeyken sergilemesi gereken karakter bu olmamalı. Risk almaktan bu kadar kaçınan, rakibi boğmak yerine rakibin üzerine gelmesini bekleyen bu futbol, galibiyete rağmen ciddi bir endişe kaynağı.
Peki, kenar yönetiminden sahaya inelim şimdi. Bireysel performanslara odaklanalım. Çünkü bu kusurlu zafere rağmen maçı getiren anlık parlamalar da vardı, büyük hayal kırıklığı yaratan performanslar da. Takım olarak işler pek iyi gitmezken iki oyuncu öne çıktı. Birincisi, galibiyet golünün mimarı Wilfried Singo. Maçın skorunu belirledi resmen. Hani al da at derler ya, tam olarak öyle bir ortaydı. İkincisi ve belki de daha da önemlisi kaleci. 58. dakikada yaptığı o inanılmaz çifte kurtarışla Alanyaspor'un geri dönüş ateşini tek başına söndürdü ve 3 puanı adeta elleriyle takımına hediye etti. Madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Ciddi performans düşüklükleri vardı. Leroy Sane son paslarda, son vuruşlarda sürekli yanlış tercihler yaparak bir sürü potansiyel atağı harcadı. Barış Alper Yılmaz o kötü ilk dokunuşlarıyla takımın hızlı çıkmasını engelledi, pres gücünü de düşürdü. Merkezdeki Gabriel Sara ise topla o kadar yavaş kaldı ki Alanyaspor'un presi onu adeta yuttu ve orta sahanın kontrolü tamamen rakibe geçti. Ve tabii ki Mauro Icardi. Bu slide onun ne kadar tuhaf bir performans sergilediğini gösteriyor. Skor tablosuna bakıyorsunuz, maçın kahramanı. Tam bir elit santrfor golü attı. Doğru zamanda doğru yerdeydi ve tek vuruşta işi bitirdi. Ama maçın genelini izlediğinizde 89 dakika boyunca sahadaki bir hayalet gibiydi. Oyuna neredeyse hiç katkı vermedi. Bağlantı oyununda yoktu. Yani skoru getirdi ama oyunu getirmedi. Gelin şimdi işin en heyecanlı, en gerilimli kısmına. Galatasaray'ın liderliği neredeyse kaybettiği o ikinci yarıya daha yakından bakalım. Maçın tansiyonunun en çok yükseldiği yer burası. Maçın ikinci devresi bambaşka bir senaryoydu. Sanki formaları değiştirmişler gibiydi. Galatasaray'ın takım bütünlüğü tamamen dağıldı, bloklar arasındaki mesafe açıldı ve Alanyaspor oyunun mutlak hakimi oldu. Ev sahibi ekip sabırlı paslarla Galatasaray kalesine gerçekten çok tehlikeli gelmeye başladı. Bu zaman çizelgesi tehlikenin nasıl adım adım geldiğini gözler önüne seriyor. Bakın 46'da Alanyaspor oyuna bir dokunuş yapıyor, 50 ile 55 arası Galatasaray pas yapamıyor, kendi sahasından çıkamıyor. Sonra 62'de Sanchez baskıdan bunalıp sarı kart görüyor. Ve bütün bu baskının patlama noktası o meşhur an 58. dakika.
Ve işte o 58. dakika. Slayttaki bu alıntı her şeyi anlatıyor. Önce uzaktan bir füze, kaleciden seken top ve bu kez çok yakın mesafeden bir vuruş daha. İki tane %100'lük pozisyon. Ama kalecinin saniyeler içinde yaptığı bu iki akıl almaz kurtarış sadece golü engellemedi, aynı zamanda Alanyaspor'un bütün direncini ve biz bu maçı alırız inancını da kırdı. Maçın düğümü tam olarak o saniyede çözüldü.
Peki tüm bu analizi yaptık, maçın her anını inceledik. Sonuç ne? Bu kusurlu zaferin temel sebepleri neydi? Ve daha da önemlisi ileriye dönük nasıl bir çözüm öneriliyor? Şimdi teşhisi koyup reçeteyi yazma zamanı.
Teşhis aslında çok net. Birincisi, maçı bitirmek yerine skoru korumaya odaklanan o aşırı korkak antrenörlük zihniyeti. İkincisi, Sane ve Barış Alper gibi hücumdaki kilit oyuncuların bireysel olarak çok formsuz olması. Üçüncüsü, orta sahanın beyni olması gereken Sara'nın düşen performansıyla oyunu bir türlü yönlendirememesi ve son olarak da oyuna etki etmekte çok geç kalan, proaktif değil hep reaktif olan oyuncu değişiklikleri. Peki çözüm ne olabilir? Analiz 4 adımlık net bir reçete sunuyor. 1. Sane gibi formsuz oyuncuları bir süre dinlendirmek. 2. Barış Alper'e her şeyi yapmaya çalıştığı geniş bir rolden ziyade daha net, daha odaklı görevler vermek. 3. Düşüşteki Sara yerine orta sahaya pas kalitesi ve temposu daha yüksek bir ismi monte etmek. Ve en önemlisi dördüncü adım, zihniyet değişikliği. Yani korkakça skoru korumak yerine oyunu bitirecek o ikinci golü cesurca aramak.
Ve işte bütün bu analiz bizi nihai bir soruyla baş başa bırakıyor. Evet, puanlar kazanılıyor, seri devam ediyor ama oynanan futbol ciddi endişe veriyor. Peki sürekli riskten kaçan, kazanmaktan çok kaybetmemeye odaklanan bir oyun anlayışıyla uzun ve zorlu bir şampiyonluk maratonunun sonunda ipi göğüslemek mümkün mü? İşte bu sorunun cevabı sezonun geri kalanının hikayesini de belirleyecek gibi duruyor.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.